Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere güzel bir tarif vereceğim. Donut tarifi. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Bir bardak iki yüz milimlik bardakla ılık sütüm var. iki yemek kaşığı şekerim, bir tatlı kaşığı vanilya, bir tatlı kaşığı kuru mayam, bir yemek kaşığı tereyağım. Burada iki yumurtanın sarısı var. Şöyle yarım çay kaşığı da tuz atacağım. Öncelikle yoğurma kabımızı alalım. Sütümüzü ilave edelim. Şekerimizi ilave edelim. Kuru mayamızı ilave edelim. Bir karıştıralım onları iyicene. Evet. Hemen şuradan örtümü alayım. Mayamız kabarana kadar biraz bekletmemiz lazım. Üzerinde şöyle örtelim. Evet sevgili izleyenlerim. Gördüğünüz gibi mayam kabarmış böyle. Karıştıralım bir güzel. Şöyle yumurtamızı ilave edelim. Şöyle alayım. Şurada bir tatlı kaşığı vanilyamız var. Şurada yarım kaşığı tuzumuz var. Yoğurmaya başlayalım.
Burada oda sıcaklığında bir yemek kaşığı tereyağımız var. Bu tereyağımızı hamurumuza yedirelim. Şöyle. Evet sevgili izleyenlerim, ben videomu kapattım. Yağımı güzel yedirdim. iki üç dakikadır da yoğuruyorum. Hamurunuzu ne kadar güzel çok yoğursanız o kadar güzel olur. Gördüğünüz gibi orta yumuşaklıkta bir hamur elde ettik. Şimdi bunu mayalandırmaya bırakalım. Üzerine şöyle bir poşet kapatalım. Mayalanana kadar bekletelim. Evet sevgili izleyenlerim, benim hamurum mayalandı gördüğünüz gibi. Bakın çok da güzel olmuş. Tezgahımızın üzerine alalım. Şu havasını bir alayım. Şöyle şöyle yuvarlayalım. Şöyle cevizden az büyük. Evet sevgili izleyenlerim, şurada iki yemek kaşığı kadar da hamur yoğururken üç bardak un demiştim. iki yemek kaşığı da unumuz arttı. Şimdi bu unumuzu şöyle dökelim şuraya.
Evet sevgili izleyenlerim, şimdi bu bezemizi şöyle una batırıp şöyle, şöyle şu şekilde şu şekilde tepsimize koyalım. Şöyle çevirelim şöyle etrafında tepsimize koyalım. Şöyle. Evet sevgili izleyenlerim, ben hamurlarımı bu şekilde unladım. Ortalarında deldim. Şimdi tekrar mayalanması için şöyle güzel bir poşetimizi örtelim üzerine. Bezimizi de örtelim. Mayalandıralım. Evet sevgili izleyenlerim, benim donutlarım tepsi mayasını aldı. Şimdi kızartmaya geçeceğiz. Evet sevgili izleyenlerim, ben yağımı ısıttım. Orta ateşte şu anda. Tavaya alalım. Hatta biraz daha kısalım. Çok kızdığı için. Bu ağır ateşte pişecek.
Evet sevgili izleyenlerim. Şimdi bunun üstüne de pudra şekerini dökelim şöyle. Şimdi sizlere içini göstereyim. Size bir püf nokta vereyim. Bunun yağısı kızdıktan sonra çok kısık ateşte kızartın. Bakın içi de hiç hamur yok. Gayet güzel pişmiş. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Eğer böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın, hoşça kalın.